Hmm,
Mükemmel mükemmel.
limonlu dondurmaya bayılıyorum.
Ne yapayım?
Şu şemsiyeler ne işe yarar ki?
Ne bileyim lan ben.
Bir kere hayal gücün geniş olacak. Zeki olacaksın, pratik olacaksın.
Aynen.
Aa! Tam da beni tarif etti.
Ya he he tamam he.
Ben mucidi anlatıyordum.
Mucit mi?
Evet.
Ben de mucit olacağım arkadaş.
Bu ne ya?
İncecik televizyon yapacağım.
Aynen.
Hatta Mars'a uçak göndereceğim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Yaparsın tabii.
İstersen sana yardımcı olabilirim.
Yok.
Mert, atacaksan bana versene.
Ne yapacaksın ki?
Şey,
Seni hiç alakadar etmez.
Neye bakıyorsun lan?
Bu yüz yılın icadı olacak.
Aynen aynen.
Run.
Kaçma, nereye gidecek oturuyor?